Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiğdem. Bu videomda sizlerle geçtiğimiz sonbaharda Ekim sonlarında gittiğimiz Ağva'yı biraz anlatmak istiyorum. Ağva gezimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl gittik? Biz kendi özel aracımızla Pendik'ten yola çıkarak 1,5 saat gibi bir sürede gittik. Peki özel aracı olmayanlar nasıl gidebilir? Üsküdar'dan kalkışlı Harem, Kadıköy, Uzunçayır, Göztepe Köprüsü ve oradan otobana bağlanarak da gidilebiliyor arkadaşlar. Şimdi sizlere Ağva'yı biraz gezdirmek istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Ağva'ya giriş yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yolculuktu. Yemyeşil ormanların içinden geçtik, köylerin içinden geçtik. Çok zevkli bir yolculuktu. Havada da biraz yağmur var. Hafif hafif yağmur atıştırıyor. Hatta yağıyor, atıştırıyor <laughs> demek biraz yanlış olur. Bakın otelimiz burası. Burada konaklayacağız, şu bina. Daha önce annem ve kız kardeşim burada konaklamışlardı. Onların tavsiyesiyle geldik. Ama önce aracımızı park edeceğiz. Biraz gezeceğiz, dolaşacağız. Ondan sonra odalarımıza geçeceğiz. Görüyorsunuz her yer yemyeşil. Tabii yağmurun verdiği bir temizlik, berraklık var. Havada gayet güzel, ılık yani çok soğuk değil. Ekim ayındayız ama gayet güzel bir hava var. Güneşli, her yer yemyeşil. Şimdi aracımızı park edecek bir yer bulacağız. Ondan sonra biraz gezeceğiz sizinle birlikte.
Bu da annemlerin odası. Onların odasının balkonu var. <laughs> Balkonda biraz keyif yapacağız. Sonra da geceyi sonlandıracağız arkadaşlar. Yarın da dediğim gibi balık satın alacağız. Çok merak ediyorum. Teknelerden çıkmış taze balıkları görmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, sabahın köründe <laughs> uyandık ama çok dinç uyandık gerçekten. Çok dinlenmiş uyandık çünkü tertemiz, mis gibi oksijen dolu bir havaya uyanıyorsunuz. Bizi uyandıran şeylerden biri de balıkçıların sesi. Yavaş yavaş gelmeye başladılar. Artık saat kaçta gidiyorlar hiç bilmiyorum. Bu saatte geldiler. Onların sesine uyandık. Şimdi kahvaltımızı yapmaya gidiyoruz. Giderken de aynı zamanda balıkçıları, dereyi size göstermek istiyorum. Çok güzel gerçekten. Yani havanın temizliğini videoda bile görebiliyorsunuz. Berraklığını görebiliyorsunuz. Bugün hava daha sakin. Çok fazla rüzgar sesi ya da dalga yok. Bakın burada yine balık restoranlar var. Tabii ne yazık ki <laughs> Covid'den dolayı biraz sessiz sakin buralar. Böyle daha cıvıl cıvıldır eminim. Olsun, bugünlerde geçecek inşallah. Bakın burada tekne turları varmış. 120 lira diyor. Evet, balıkçılara doğru ilerliyoruz. Bunlar daha henüz ya açılmadılar ya da elleri boş döndüler, bilemiyorum. Ağları görüyorsunuz, her yerde ağlar. Ve balıkçılar, işte balıklar, tazecik denizden yeni çıkmış balıklar. Köpüş. Ne haber köpüş? Hayatım, onlar da mı palamut? Bunlar başka bir şeye benziyor. Veriyorlar mı kasayla, bir sorsana. Ne kadarmış? Sor. Ne var ki, alır atarız buzluğa aşkım. Sen buzluktan sevmiyorsun ama ben yerim ya. <laughs> Pişirince sen de yersin. 5 liraya nereden bulacaksın?
3 tane 25 tane var. Bu balık bu.
Da bu.
Hangisinden alalım? Alalım ama.
Şu daha iyi değil mi?
Evet, 3 tane 25, 3 tane 25.
Şey yapacağız abi.
Alalım da. Dur hemen koymayın. Bir dolaşacağız geleceğiz de.
Hemen koyma. Dolanacağız.
Tamam, buradayız zaten.
Şey.
Hangisini alalım? Bu şeyden mi bundan mı?
Fark etmez abi. İkisinden de var, bitmez şu anda hemen.
Ha tamam oldu o zaman.
Tamam.
Bir dolaşın gelin.
Aynen.
Şöyle böyle bir yarım saat 45 dakikaya geliriz zaten.
Bir de biz İstanbul'a götüreceğiz de nasıl paketleriz, ne yaparız?
Çift poşet yap.
Kaç tane alacaksın ablacığım?
Hı?
Veya kaç tane alacaksınız?
Kaç tane alacaksın?
Vallahi hani bundan bir kasa alalım diyorum.
Kasa alacaksanız kasayla koyarız.
Bir kasa.
Daha zaten su da yok. Altına bir gazete gibi bir şey ayarlarsanız bir şey olmaz.
Tamam. Bozulmaz yani değil mi?
Yok yok, bozulmaz.
Tamam.
Daha yeni denizden geliyor.
Tamam.
Dolap bile görmedim.
Ha.
Kahvaltımızı yaptık geldik arkadaşlar. Şimdi balıklarımızı alacağız.
Altına ne sereceğiz biz bunu?
Hı?
Gazete kağıdı varsa bir de karton mukavva.
Örtülerden birini sereriz aşkım, ne yapalım?
Bize de 5 tane bir poşete koy.
Sonra yıkarız.
Bize de 5 tane bir poşete koy.
Aldık ya işte yeriz anne.
Olsun annem ya.
Bu tamam artık.
3 tane 25 olandan aldık değil mi?
Yok. 3 tane 25 olandan değil.
Ha, bu 10 tane.
3 tane 25 şunlar.
Hani hangisini istiyorsun?
E tamam o olsun, ne olacak?
Tamam.
Ha, biz neyi aldık?
3.25.
Tamam.
Yok 25 değil.
3.25'te bu tanesi.
O 10 lira olan aşkım, biz buradan alacağız. Yanlış yerden aldık.
Tamam işte bizimki 3 tane 25'ten dedim ya az önce bir kasa diye.
Tamam. Al abi onu.
Tamam, fark etmiyor. Gene fiyatı aynı ya. Kasa fiyatı vurduğun zaman aynı.
Tamam al.
Arkadaşlar ağva gezimiz sona erdi. Dönüş yolundayız. Yol üzerinde organik sebze meyve satan bir yerle karşılaştık. Bir köyden geçiyoruz şu an. Biraz alışveriş yapmak istedik ev için. Burada çünkü insanlar bağında bahçesinde yetiştirdiği için daha organik oluyor tabii doğal olarak.
7,5 oldu.
O yüzden bu tezgahtan biraz alışveriş yapacağız.
Vallahi 7,5 olması lazım.
Yani domates,
Öyle hatırlıyorum.
Bahçe domatesi mi bu?
salatalık vesaire biber falan var.
Ne kadar?
6 lira.
6 lira mı? Oldu da 6 lira ya.
5 lira yaparız size.
Ver bakayım bir poşet versin bana, şu dökümlerden de koyayım biraz.
O ne lan? 7,5. Ver 2,5 ver o zaman. Oğlum su iç daha iyi lan.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.